Ki ya oğlum bir sus amına. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Yanımda yarım kekle manta var. Gençler hoş geldiniz.
Hoş
Arkadaşlar şimdi bugün bu bölümde demir set olacağız. Hazırsanız madenimize girelim şuradan. Bu arada odun topladım. Odunları evde unutmuşum. Bir dakika, odunları almaya gidelim şöyle. Bu arada arkadaşlar sandık düzeni falan yaptım. Evin dış görünüşünü diğer videoda çöp olduğunu fark ettim. Gittim düzelttim onu. Hatta şu anda da çöp yani. Sonra düzelteceğim. Şu an çok üşendiğim için düzeltmedim. Bu bölüm demir set olacağız arkadaşlar. Şuraları şöyle tekrardan şey yapacağım. Şu odundan yapacağım bu arada. Şöyle madenimize inelim. Gençler siz nasılsınız?
İyi.
Nasıl?
Hadi
Nasıl? İyi abi. <laughs> Mantalos gibi bana abi dedi. Abi çekti, abi çekti bana. Görüyorsunuz yani. Hepsi bana itaat ediyor.
Yo, ben terk etmiyorum bile.
Şöyle kömürlerimizi alalım. Sen bana itaat etmiyor musun?
Etmiyorum.
O zaman Herobrine'ın laneti seni her zaman şey yapacak. Taciz edecek. Bu arada arkadaşlar sonraki videolarda skin sorununu çözeceğim yani.
Şey olan var mı? Kemiği.
Bu leş skinden kurtulacağız, haberiniz olsun. İnşallah çözeceğim yani. Eski skin'e kavuşacağım.
Kemiğin var mı? Aresback.
Kemiğim yok.
Neyse ben sana başka bir şey veririm, onu yersin.
<laughs> Ya ne diyor ya? Arkadaşlar bu arada Çınar benimle aynı semtte oturuyor. Şu an farklı ülkede. Ben Çınar'a bu lafları farklı ülke.
Farklı ülke.
<laughs> Pardon, şehirde arkadaşlar.
Almanya'dayım arkadaş.
Ama yanıma gelince ben bu kemik yedirme sözlerini falan hepsini gerçeğini uygulayacağım buna. Yani Çınar'a kemik yedirip onu YouTube'a atacağım. Size göstereceğim.
Aynen aynen. Yüzümü kimseye göstermeyeceksin sen.
<laughs> Yüzünü kimseye göstermeyeceğim.
Da da da.
<laughs> Çınar, TikTok videolarını YouTube'a atarım bak. Adam ol.
Atarsam ben de senin edit yaptığın videoları da atarım.
Edit yaptığım videolar. At.
Atayım.
Şaka atma. Şimdi
Mantaloski'ye gönderirsem onları.
burada pek de bir şey yokmuş. Buradan çıkalım. Başka maden bulacağız.
Arkadaşlar bu videoya 80.000 like gelirse atıyorum editleri.
81 like gelirse.
81 evet.
81 like. Zaten 81 abonem var.
Tamam işte bir rekor olursa.
İnşallah. Şöyle madenden çıkalım.
Ben çiftlik de kuracağım. Domuz çiftliği.
Sen zaten domuzsun.
Oo, çiftlik.
Çınar havuç ister misin Çınar?
Ne?
Üstüne bineyim Çınar.
Ne bileyim.
Bu arada arkadaşlar yeter artık, küfür kullanmayalım.
Ben
Yeter. Sarı dolar yiyeceğiz.
Wow.
Zaten para kazanamıyoruz.
Opsiyonu.
Opsiyonel. Şurada bir tane yarık vardı.
Tamam.
Oraya gideceğim arkadaşlar. Burada baya bir koyun var. Cristiano. Lan.
Ben bu eşliği sahiplenmek istiyorum.
Gel.
Şu şekerleri alalım. Cristiano gel. Şu şeker kamışlarını alalım. İleride büyü masası yaparken lazım olacak.
Ben eve eşek
Bura niye yanıyor? Herobrine gelmiş gene ya.
eşek gel oraya.
Nereden geliyor?
Her zaman başka bir şey oluyor burada. Ya Herobrine. Ha, Herobrine.
Her alırayım yani.
Herobrine geliyor. Ya bak buraya da biri girmiş. Ya benim şu yarık neredeydi ya? Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben
Cem Saraç'ı tehdit ediyorum buradan. Rodinya ile video gelsin.
bir görüyor mu onu?
Görüyor bana dava aç.
Geliyor, geliyor, geliyor. Tok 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 tok. Lan benim yatağım niye elimdeymiş?
Yarık dediğim yere bak. Bayağı yarıkmış. Burayı boş verelim. Ya buraları bir hızlandırayım ya. Efekte bak.
<laughs> Benim birazcık Samsung çalma efekti.
Doğal efekt oğlum sen ne zannediyorsun?
Aa! Arkadaşlar madenimizi bulduk.
Ah mı?
Demin ölüyordum bu arada. <laughs>
Ben de seninle beraber madene gelsem
Şöyle madenim. Sen gelme benimle beraber madene.
Oldu.
gelsin.
Madenin şeyi kaçar. Bereketi kaçar.
Tamam ben sana bir şey yapmıyorum. Sen gidebilirsin.
Yapma lan.
Artık elmas eşyalarımı da yapmaya başladım.
Senin adamın alıyor mu kayıt?
Vallahi ben şimdi gideyim ya. Siz boş boş sen
Elmas baltayı yapıyorum.
Ya.
Elmas balta yapıyormuş.
Eve gel Allah o pislik ev yürüyecek sanki ya. Harbi diyorum yürüyecek.
<laughs> Yürüyen ev.
Kimin ev? Bana benim evim mi diyorsun sen ona?
Ha.
Oo, bura harbi tehlikeli.
Tehlikeliyim bak ha.
Geldim direkt tehlikeli yerlere.
Ben kendime elmas kask yapıyorum.
Şunları alalım ya.
Ya da yapmıyorum. Öyle dediği için.
İnşallah burada ölmeyiz bu arada. Oo.
İnşallah orada ölürsün.
Oğlum bu ne? Bu sıralı ağaç dikmiş adam buraya.
Sıralı ağaç mı? Yan yana.
Yalan. Yalan.
He, ya
Yalan.
Bu adam harbi diyorum sıkıntılı ya.
ağaç dikmiş.
Arkadaşlar siz de Çınar'ın sıkıntılı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olun. Ben niye buraya camla gelmişim lan? Şöyle bir tane kılıç yapalım. Ne olur ne olmaz. Şuradaki şeyleri alalım bu arada, ipler ileride lazım olur.
Dale, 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 tondale. Kanka benim skinim sizde ne nasıl görünüyor ya?
Sen de şu an skinlerde sorun var.
Normal bir ay.
Onu ileride hallederiz dur.
Kanka benim skin normalde çünkü Habibi'ye benzeyen 31 yazıyor üzerinde.
Habibi'ye benzeyen 31 ne?
Habibi'ye benzeyen köylü kanka.
Habibi'ye benzeyen köylü.
Aynen öyle.
Bayağı şeymiş. Etkileyici bir isimmiş.
Habibi'ye benzeyen köylü. Bu benim artık normal Minecraft skinim.
Şöyle XP'mizi alalım.
Ne bileyim.
Oh. Şöyle demirlerimizi alalım. Oh. Lan.
Ben bir kere arkadaşlarımla Minecraft oynuyordum mahalledeki çocuklarla. Çocuğa şey atıyorum diye ok atıyorum diye oyundan çıktı, bir daha da girmedi.
<laughs> Ok atıyorsun diye oyundan mı çıktı?
<laughs> Bir daha da girmedi.
İyi yapmış.
Ama kanka skinim böyle troll skiniydi. Ben buna şey vurdum. Ya vurmasını falan dedi. Sonra ben buna küfrettim, çıktı oyundan. Sonra annesine söylemiş. Beni annesi geldi kapıya. Dedi sen ne yapıyorsun diye.
Annesi ok atıyor diye seni şikayet etmiş annesi de ok atıyorsun diye.
Evet. Evet. Ağlamış öyle evde.
<laughs> Yemin et.
Şeyini eşyalarını aldım diye ağlamış.
Bayağı sıkıntılıymış.
Sen niye benim kızımı okutuyorsun?
Sen niye benim oğluma ok atıyorsun Minecraft'ta?
Niye oğlum okutuyorsun ya?
Ha?
He niye lan oğluma, niye lan?
Aa.
Niye lan benim oğluma? Bütün oğlum benim oğlum acıların çocuğu.
Lan. Lan. Lan taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Lan lan ben taklaya geliyorum. Öleceğiz bu arada. Git. Git.
Beyler uyusanız ama.
Ya ne diyorsun oğlum?
Uyuyun diyorum.
Uyuyamayız. Ben madendeyim.
Ben burada yatıyorum beyler.
Engelli Çınar, engelli Çınar, deli Çınar. Bu arada engellerle dalga geçmeyelim. Sarı dolar yeriz.
Otistik, otistik, <laughs> otistik.
Kime diyorsun lan onu? Maymun.
Sana diyorum lan maymun.
Oha! Ne oluyor? Ne oluyor? Öl, öl.
Ölme ölme, ne olur ölme. Ne olur ölme.
Dale, tom, dale, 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 tom, dale.
Arkadaşlar burada bir şey yapmam lazım. Kalkan. Aciliye.
Bu ne oğlum? Her yer yaratık kaynıyor.
Bir kalkan yapmam lazım.
Bu ne lan? Yıldırım yıldırım çakıyor.
Benim en sevdiğim futbolcu barda Necip Uysal arkadaşlar, haberiniz olsun. Baya önemli bir bilgiydi değil mi şu an?
Baya.
Baya.
Uyumayacağız, uyumayacağız ama artık.
Ben bir şey deniyorum reis.
Ah!
Ya.
Tuz!
Arkadaşlar Ares'teki ne oluyor ya?
Kapat şuraları, gelmesin bunlar.
Arkadaşlar ben büyü masası yapacağım da şey lazım, küçük kitap lazım bize, kitaplık. Ne yapalım?
Hemen büyü masası.
Aa, şey yap.
Hemen büyü masası mı yaptınız?
Hayır.
Hemen yapmayın oğlum. Sakin biraz. Sakin oynayın şu oyunu.
Harbiden bir sakin oyna.
Seni tokatlarım.
Ya reis ama gelişelim işte ya. Sen cahil misin?
Çınar.
Oğlum.
Sakin oyna.
Adam eğer yapıldığını zannediyor, büyü masası yapalım diyor. Cahil misin diyor bir de bize.
Eğer yapmaya çalışıyor adam. Bize cahil misin?
Ya reis kıyamam, niye yapmayayım ya? Obsidiyenim var, elmasım var. Ama sadece ben kullanırım yani.
Sus lan. Konuş dedim mi lan ben sana?
İstersen deme amına koyayım.
Ben patlatırım yani ama.
Ben de sizin evinizi patlatırım.
Benim evim suda oldu, sen benim evimde.
Sudaki evi patlatmaya çalışıyor.
Oha! Beyler evime acil gelin.
Gelmem.
Ne olur gel. Yerde yatıyorum, yerde yerde.
Kim var?
Aa! Arkadaşlar. Ben öldüğüm yere kadar gelip geliyorum, tamam mı? Öldüğüm yere geldim, eşyalarımı bulabildim.
Gitmiş eşyaları.
<laughs> Gitmemiş gitmemiş. Geldim. <laughs> Oh.
Harbi diyorum, o kadar gülerdim ki.
Allah'a şükür gitmemiş. Aa, geri geliyorlar, geri geliyor. Git git. Git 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 git. Öl artık öl. Kaç tane vuracağım daha?
Hadi tek atayım hadi.
Terbiyesizler.
Aynı soru, aynı soru, aynı soru da.
Şimdi bunların soyunu tüketeceğim, görecekler.
Peki.
Bir tane demir kılıç yapayım da hepsi bir görsün.
Aresback bizi tehdit ediyor ama benim 8 tane elmasım olduğunu bilmiyor.
Senin 8 tane elmasın mı var?
Ya 8 tane elmas var.
<laughs> Aynen öyle.
Senin 8 tane elmasını yerim ha.
Aresback, senin yanında olsam sana elmas bulurdum da şimdi yok, istemiyorum yani.
Senin elmasını ben ne yapayım la? Ha? Ha?
Oha yine tüccar geldi, öldüreceğim.
Oğlum eğer çok.
Aa.
Çok varsa ne
Pis creeper. Pis creeper. Hadi amına koyayım.
Ne satıyorsun? Eğer milleti kazıklıyorsan.
Amına koyayım.
Hı?
Kanka.
Aa! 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 Arkadaşlar tekrardan öldüğüm yere geldim. İkinci kez öldüm.
Ciro'yu Mobile.
İkinci kez taklaya geldim.
Mobile.
Ciro Immobile. <laughs> PUBG Mobile. Arkadaşlar şöyle bir neydi?
Lan gece olmuş.
Uyuyun beyler.
Yani ne uyuması, <laughs> ben madendeyim.
Aa, altta ne yazıyor öyle ya?
Şöyle bir demir kazmamızı da yapalım, ne olur ne olmaz.
Mantarı falan.
Elmas buluruz belki. Ya gene geldi ya.
<laughs> Gene ölmüş bak.
Öl. Ya ölmedim bu sefer.
Hayret.
Gene size vardın öldürek beyler ilk bölümde.
Ha vardın öl ilk bölümde. Hiçbir şey böyle hiçbir şey. Vardın şey gibi dalak vardın.
Orada ben full netherite. Word'unu full netherite set
O arkadaşlar Mantaröski'yi izledim gizli gizli şu an.
Kazmamızı da yaptık sonunda. Ya
O ağaçları geri ekle oraya.
ne diyorsun lan?
Benim arsamdan <laughs> şey oluyor.
Aa!
Benim arkamda ormanda benim arkamda kardeşim.
Git.
Allah Allah.
Gidin artık. Gidin artık. Gidin artık.
İzin veriyor mu?
Taklaya gel, taklaya gel, taklaya gel. Heh. Kır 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 kır. Bir daha gelmesinler. Heh. Kurtuldum. He.
Niye kızıyorsun?
Oğlum ya onlarla biz ne yapacaktık? Ben köye gidiyorum beyler.
Spamdır kırmadım. Öleyim mi amına? Öleyim mi? Eşyalarım mı gitsin?
Panları da kır.
Bu ne la, yarık var burada.
Oo.
Sakız.
Ne? Oo, isim etiketi buldum lan.
Evet.
Güzel güzel. Şunları da alalım.
Ben gidiyorum köye.
Şu boş beleş şeyleri de koyalım.
Oy ne yapıyorsun?
Deriyi koymayak.
Mantaröski Bey.
Evime gidiyorum.
Mantaröski Bey'in evi. Pardon Mantaröski Bey. Nemli tek elim. Hoppa.
Ha, bize demir lazım şu an.
Gel yanıma gel.
Yo ben gidiyorum şimdi köye yağmalamaya gidiyorum.
Ben şunu sokayım.
Ben normal sistem miyim size göre?
Hayır onun için değil.
Nasıl bir şey?
Garip bir çarın var yani. Ben de tam hatırlamıyorum.
Ne benziyor mesela?
Ucube.
Ucube.
Bu ne oğlum? Öyle bitti. Ha.
Nerede lan köy?
Gidelim.
Ne yaptın? Selim Bey ne yapıyorsunuz?
Selim dedi ne diyor ya? Selim dede şunu bir döv.
Selim dedi beni dövme ne olur.
Aa gene geldi gene geldi. Git. Ah!
Açılıyor falan.
Ölüyordum az daha gene.
Oğlum.
Arkadaşlar bu ahlıyor ahlıyor yeter artık ya.
Gene ölüyordum. Ne diyorsun lan?
Yok bir şey. O eşeklere bak be, mükemmel.
Erkekliğimiz de gitti. Al işte. Şunları kıralım.
Ne diyorsun ya sen? Ben bu arada eşeklere az mı diyorum?
Bu bölüm demir set olacağız. Bu arada bazı yerleri hızlandırmış olabilirim, kusura bakmayın. Kusura da bakın.
Yok.
Lapis lazalileri de alalım şöyle.
Oy burada iki tane köylü lapırlık. Oğlum. Hayır.
Ya bakmadım bakmadım. Heh.
Adam var ya.
Enderman mi gördün abi?
Enderman. Enderman.
Abi Enderman şey bindi.
Abi Enderman şeye bin. Benimkine bin.
Özür dilerim ama senin ananı avradını.
Ne diyorsun oğlum bak. Bir daha video küfür edersen
Beyler köyde bu arada şey yapabiliyoruz ha.
gazanma uğrarsın.
22 avuça
Ne?
bir zümrüt.
Çok iyi. Sen ateş ver ben taş ver.
Demek ki en sevdiğin hayvan tavşan he?
Sen ateş ver ben taş.
Ben sizin yanınıza nasıl geri geleceğim?
TP'leriz reis ya.
Ne TP'leyeceksiniz?
Yok tepelemez.
Reis bir evi kaybettik.
Seni döverim bak. Ben zaten burada zor şartlar altında şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Çoğu şartlar yapacaklar.
Canlı en zor şartlar altında. Ya geri Creeper geldi.
Ya yapıyor.
Hmm.
La la en vala kettu fi.
Ne diyorsun oğlum?
Selam.
Şarkıyı.
Böyle bir şarkı olmuş.
La la en vala. Var mı? Şarkı söylememde sorun var mı? Hür doğdum, bir kör.
Var. Lan. Oha 4 tane Creeper var.
Ve benim.
Toplu pat.
Toplu patlama. Hadi. Atom bombası icat ediyoruz. PlayStation'ı patlatacağım.
Reis ben eve nasıl geri dönebilirim?
Aa elmas buldum lan.
Şans var mı?
Yürüyelim.
Elmas mı buldun? Le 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 le.
Tabii lan.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Ben anlamıyorum ya.
Sıkıntılı ya o biraz.
Elmas mı buldun?
Şöyle etrafa da bakalım da ne olur ne olmaz.
Kırdım kırdım kırdım. Boş Ya ben yine evi kaybettim böyle işin.
Ya gel TP'liyorum.
Her olayda küfür etme artık çocuk.
Neyse.
Maymun.
Git lan.
Teşekkürler abi.
Nasıl olmuş?
Oha. Dur bekle. Yani yeni evim diye paylaşacağım. Tamam, özür dilerim.
Tamam.
Özür dilerim, eşyalarım var. Şurada. Ekran kaydı diye açtım burada. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni evlerimi göstereceğim.
Arkadaşlar video çekiyor ya.
<laughs> Bir tane evim var.
Ah, ölüyordum gene.
Antoloji de buraya geldi. Yerleşmeye falan çalışıyor da izin vermeyeceğim. Şöyle bir yolumuz var. Suyun altına yaptım bu arada, bayağı bir.
Sen mi zekisin?
Arkadaşlar en önemli olay asansörüme bak.
5 ay 2 adamsın lan.
<laughs> Yine şöyle inebiliyoruz.
Dur. Ben harbiden buradan döverim seni.
Antoloji buradan bana bir şeyler diyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü ev turumuz bitti.
Bugünlük ev turumuz bitti.
<laughs> Senin miydi kimin?
Oo, yeni elmas buldum.
Ay.
Ama bir dakika arkadaşlar, parlaklığı arttıracağım. Parlak nereden arttırılıyor lan şu Bedrock'ta? Hah, burada.
Yemeği olan var mı?
Parlaklığı 100'e çektim.
Arda sana yok. Bu tarlada olsun.
Kemik ver, yemek ver.
Kemik yok ki benim.
Dur lan, parlaklık artmamış mı? Artmış. Pek de etki etmedi.
Ben doğdum hür yaşarım.
Şimdi oradaki elmasları almamız lazım. Ama bir burada 5 tane creeper var.
Kim beni?
Eğer benim lamamı biri öldürürse onun sülalesine
Ne yaparsın sülalesini?
Ha, ne yapar?
lamalarla saldırırım.
Ne?
Lamalarla saldırırım sülalesine.
Mantacım ne olur gibi.
Hı?
Mantar be ne olur ya.
Harbi canım senin.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben şurada uyuyacağım. Sabah olmuş. Buradan uyuyamıyorum. Böyle bir şey mi var?
Ben doğdum hür yaşarım.
Burada ölürsem mantaya çok ağır küfürler ederim yalnız, haberiniz olsun.
Evet.
Arkadaşlar oynayacağım ben size.
Yapar. Ustayım. Yaparım.
Ne diyorsun lan?
Ustayım.
Sus lan. Konuş dedim lan ben sana. Oo, ben buradan laf işi koysam tıp yol alsam olur mu?
Bak işi koydum tıp diyorlar.
Ya bana ok, bende ok falan yok mu?
Geldim beyler.
Yemek aldı da geldi bak sesini duy.
Çatal bıçak sesi geldi. <laughs> Zaten o olmazsa olmaz.
Ben çorba içiyorum, mantar çorbası.
Mantı çorbası. Mantar çorbası.
Ha, mantar değil. Mantar. Gel çakalsın. Köpek gel lan. Gel. Gel.
Oha, ben buradan nasıl sağ kurtulacağım?
Evet. Ares niye bağırıyorsun? Şimdi ev turu yapacağım.
Etrafında 8 tane creeper olunca anlarsın neden bağırdı.
Benim de etrafımda az önce örümcek çetesi vardı. Evet. Kardeşim senin evine dedi ki çok güzel olmuş. En iyi ev onun olmuş dedi.
Zaten öyle.
Zaten öyle diyor bir de. Sağ ol bugün değil. Oo kalkan da oldu yapmış.
Orospu creeper! Elmasları patlattı. Amına koydum. Bak yine patlattı. Allah'ım ya.
Sen dedin lan.
Kır kır kır.
Ver
Allah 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 Allah.
Sen dedin lan.
Ne
Ne diyorsun da?
Baba, lamamı rahat bırak.
Terbiyesiz.
Bu kadar maden yeter mi?
Bence benim yani.
Bu arada arkadaşlar elmasları aldım demin.
Ben sana vurunca artık bana vuracaksın değil mi lama? Yoksa sana var ya. Sana var ya. Burada var ya.
Wow. Çınarın ağaçlarını soyuyorum şu an bir de.
Ya oğlum.
<laughs> Ama hayır, ciddi anlamda yani.
Ne?
<laughs>
Ben onun için ya oğlum demedim ya.
Harbi soydum. Böyle dik gibi kaldı.
<laughs>
Ne gibi kaldı? Aa.
<laughs>
Ares Bey sen neredesin?
Spawner buldum.
Bu bizim madene gitti mi acaba? Hiç. Bizim madene gitti.
Muhtemelen orada var.
Hayır.
Boyna aga bak.
Kavalı nerede?
Boyna aga.
Ya şu.
Boyna aga. Boyna aga.
Ölecektim lan az daha.
Tıp işi koydum yol aldı.
Lan mı?
Lan var mı lan?
Yapamam.
Dur be. Kaç tane demirim var? Bir set yapmak için demirim var ya. Ama daha fazla lazım.
Benim bir şey büyüsü artık.
Buradan da sandık çıkmadı. Burada niye Mineshaft var? Mineshaft.
İşi koydum.
Bayağı Mineshaft şu an burası. Ha. Hiç risk almaya gerek yok biliyor musunuz?
Valla la la. Valla valla. Valla.
Lan konuşma mı? Eşek katili sen sus.
Eşek katili manta.
Ben mi?
Az önce eşeklerin soyunu getiriyordu şurada. Arkada bir sürü eşek vardı.
Ama kanka vallahi ihtiyacım
Şimdi.
olmasa yapar mıyım ben?
Yaparsın lan tabi.
Harbi yaparım.
Terbiyesizsin sen. Deri için her şeyi yaparsın sen.
Onun evi o.
Yaparım.
Bu sözü en son 2020'de söylemişti.
Ustayım.
Ya abi ben bir yere hızlı gitmek istiyorum. Kendime at arabası alayım.
At arabası.
<laughs> At arabası.
O da iyi olur.
Ben de attırı yapacağım. Var mı? Uçan at uçağı yapacağım ben.
At uçağı ne lan?
Sana ne lan? Doktor musun?
Yok veteriner.
Hayır abi. Veteriner.
Aresback evinde niye iki tane yatak var?
Adamın özel anahtarı.
Şimdi bir şey diyeceğim de hiç olmayacak.
<laughs>
Oo, Creeper bana suikast düzenledi. Böyle döndü tamam mı? Atladı böyle, patladı yanımda.
Ay çift nasıl yapılıyordu hatırlayan var mı?
Tuz.
Öyleydi galiba.
O, burada da varmış lan maden zaten. Bizim orada. Tam.
Hayır.
Ya buralar niye yanıyor reis? Herobrine Minecraft harbi
Şu an var ya, şu an var ya çok büyük bir risk aldım.
Lav olduğu için olabilir mi?
Lan ben kapattım hepsini.
Ne güzel.
Abi beni TP'le, abi beni TP'le, abi beni TP'le.
Kim yanı buna buna.
Abi beni TP'le, abi ne olur beni,
Buna.
Ha.
abi ne olur beni TP'le, abi ne olur. Abi ne olur beni TP'le, abi ne olur beni TP'le.
Tamam Aresback. Aresback sakin ol.
Abi ne olur beni TP'le. <laughs>
Oldu.
Gel gel gel.
Bu arada arkadaşlar yarın yeni kişi geliyor, haberiniz olsun.
Yarın.
Yarın çok büyük bir adam sunucuya gelecek. Atatürk gibi bir adam.
Ama biz bir her yere aldık, adam nereye gelecek?
Avatar olacağım.
Gelir o gelir. Ondan sonra bir tane daha adam gelecek, haberiniz olsun. O da...
Para.
O gelmez oğlum.
He?
O gelmiyor.
Bence o da gelmez.
Emin misin?
Varım. Gelmiyor.
Anlaşma sağlandı şu an.
Oğlum gelmiyor da.
Gelirse
Gelmiyor kanka, hepimiz biliyoruz. Sen bile biliyorsun, kendini kandırma da.
gelecek, o gelecek. Sakin olun arkadaşlar. I am Jose Mourinho. Arkadaşlar şunları bir şey yapayım, pişireyim.
Ki kapıyı getiriyor ama.
Tabi lan, Talisca'yı getiriyorsun. O daha zor. Onun gelme ihtimali daha yüksek. Arkadaşlar şu demirleri bir pişireyim. Videoya devam edeceğim. Arkadaşlar demirlerim pişti. <laughs> İşte. Arkadaşlar. Tacizci evi bize taciz etti gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şöyle setimizi yapalım. Şunları da kıralım, videoları bitirelim. <laughs> Videoyu bitirelim çünkü şu an psikolojim bozuldu arkadaşlar bu adam yüzünden.
Kır onları. <laughs> Ben gidiyorum.
Ya abi.
Üste de bak üstte üstte.
Üstüne niye koydun? Gay evladı gay.
Üste de koydum.
Niye yaptın?
Gezi bağlarında dolan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana video çekerken eziyet çıkartıyor ya. Terbiyesiz.
Şurada şeyleri, tabelaları okur musun sen?
CHP'li. FETÖ'cü.
Kanka ne yaptın?
Eve gireme ben eşyalarını çalayım o sırada.
Buna koydu. Terbiyesiz, terbiyesiz adam, terbiyesiz adam.
Buna saparım. Vurma. Vurma.
Ha bu arada arkadaşlar.
Vurma vurma kanka vurma.
Lan
Oğlum vurma lan.
tabelaları okur musun?
Bu arada arkadaşlar.
Vurma vurma kadar.
Yukarıdaki tabelaları
Demirler pişerken.
Bu evin dekinde troll.
Şimdi ben bu adam var ya. Demirler pişerken evin kenarlarını şöyle yaptım.
Oha!
Daha güzel oldu bence.
Ares şöyle Ares mi?
Ne yazmış?
Şöyle Ares.
Köylü aresback mi yazmış? Arkadaşlar.
Ha.
Bu arada botumu takmayı unutmuştum. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Zaten demir setimizi her şeyimizi yaptık. Diğer videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olup Discord sunucuya gelmeyi unutmayın. Link yorumdaki linkten. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.